Çok iyi kanal usta. Abone olsana.
Müzik yapmak, aklından geçen sözleri ritimli bir şekilde söylemek, insanlara büyük kitlelere hitap etmek. Eğer bu videoya Elanur'un Tetik şarkısına ağız dolusu eleştiri yapan ve seni kendinden geçirecek lirik cümlelerle büyük bir zevk yaşatacak birini dinlemek için tıkladıysan çok doğru tıkladın. Çünkü müzik piyasasının iki bin yirmi yılından itibaren geçirdiği evrim tamamen ters bir evrim ve bunun kimseye bir faydası yok. Nostalji yapıp da "Aa ne güzel müziklerimiz vardı değil mi arkadaşlar" falan deyip sizin manevi duygularınızı gondikleme peşinde falan değilim. Ama gerçekten bu ne lan? Bu ne? Anlamak istiyorum. Kendimi zorluyorum ama bir cevap cidden yok. Bugün sizlerle beraber Tetik adlı parçayı dinlemeyeceğiz. Neden olduğunu iyi biliyorsunuz. Tetik adlı parçanın sözlerini inceleyip ne kadar iyi bir parça bakacağız. Bu arada şarkıyı cidden merak ediyorsanız YouTube arama kısmına Elanur Tetik izliyor falan diye aratın. Twitch'çilerle beraber izleyin. İzlenme kazandırmak gelecekte kustuğunuz kasenin ebatının büyümesine yol açacaktır. Ve bunu istemiyorsanız size tavsiyem kesinlikle budur. Evet, işte o harika sözler. O dünyayı sallandıran, adeta deprem etkisi yaratan müthiş sözler. YouTube'a girip Elanur Tetik yazdığınızda ve şarkıyı dinlediğinizde kulaklığınızın sesini son ses açtığınızda kulaklarınıza adeta işkence çektireceğiniz o müthiş sözler. Tetikteyim bak, pır, boşa rage at, sana headshot, yeter mi lan evlat? Evlat. Bizde gang var, gang. Her yer crossfire, shit. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Yaz adımı bitch, işin gücün klik. Yaz adımı bitch, işin gücün klik. Cevap versem susuyorsunuz hepiniz. Yüksekler serin ve senlik değil hiç. Hızım son yetmez Tesla Model X. yirmi oldum ışık parlar sanki Billie Eilish. Tanerman'la arabada dinliyoruz bak Big Drip. Takılırız no trip yes road trip. Ev alacağım anneme bu benim için so drip. Sakin kalın dedim hepiniz. Sakinleş. Sakin kalın dedim. Kudurdunuz hepiniz. Nefretiniz eder beni rich. Rich rich. Yenilmedik hiçbir zaman. Takımım kazanır çünkü. <laughs> Yeter artık, daha fazla dayanamayacağım. Allah'ım. Daha fazla dayanamayacağım ne olur. Daha fazla dayanamayacağım. Burada araya gireceğim izninizle. Daha fazla dayanamıyorum. Bakın gerçekten dayanamıyorum. Şu hayatta dayanamadığım, okuduğumda, duyduğumda iliklerime kadar nefret ettiğim çok nadir şeyler var. Bu şey de onlardan birisi. Eğer devamını okursam yapay vereme yakalanıp Canliox kanalını Bitcoin reklamı yapan bir kanala çevirmek zorunda kalabilirim. Türk erkeklerinin anlamsız pussy tapınmacılığı ile alakalı zaten bir video yapacaktım. Ama bu videoda da bir şeyler söylemek istiyorum. Gerçekten. Samimi bir şekilde. Bu kız neden ünlü lan? Bak streamer desen bir yıl içerisinde yüz saat yayın açmış mıdır o bile belli değil. Güzel desen zaten homo habilisler bu kızın bu yüzden peşinde olmasına rağmen ortalama bir güzelliği var. Onu da geçtim. Çok yararlı içerikler üretiyor desek YouTube arama kısmına Elanur yazdığında çıkan sonuçlar hiç iç açıcı değil. Ulan o zaman neden?
Bak neden? Türkiye'de bir insanın ünlü olması için illa çok güzel ya da çok yakışıklı olması, çok dobra ya da çok naif olması falan mı gerekiyor? Saçma sapan tiplerin gram vasfı, gram fikri, gram bir şey değiştirme amacı gütmeyen insanların ellerine bir şey alıp bir şey yapmaya çalışması kalbimin sıkışmasına sebep oluyor. Biz de Elit ve Utik adına bir proje başlatmıştık bir yıl önce ve temellerini attığımızda piyasada böyle rap yapan kimse yokken bir anda patlama oldu. Ve herkes rap yapmaya başladı. Lan herkes rap yapıyor. Herkes. Eskiden sokak aralarında duvar çatlakları önünde ya da ne bileyim nehir kenarında ismini söyleyemediğim bir maddeyi kullanırken yapılan bandanalı siyahi gangsta kişilerin popçular kıçımı yemeli dostum diyerek yaptığı ve sokağı, zorlukları, hayatı anlattığı bir müzik türü nasıl bu hale geldi lan? Mustafa Ceceli. Yanlış duymadınız veya şu anda konuyla ne alakası var falan da demeyin. Mustafa Ceceli bile rap yaptı. Evet, o bile yaptı. <laughs> Böyle bir dönemde doğmak için ne günah işlemiş olabilirim ki ben ya? Neden ulan neden? Siyah arabaları olan mahalle arasında zengin içerisinde yüzen popçulara mahalleyi anlatan rapçilerin mirası bu mu olacaktı? Ne politik, ne lirik, ne de toplumsal herhangi bir konuya ele almasına bile gerek yok. Ulan bari sözleri mantıklı olsun şu işin ya. Sözleri. Ben bu videoyu hazırlayana kadar Kerimcan Durmaz'la Peşimde adlı bir parça yayınladı. Sanırım Elanur'un çektiği tetik hepimize headshot atmaya devam ediyor ve Şubat ayının sonunda tüm sosyal medya fenomenleri yuvarlak bir masa etrafında toplanıp bir toplantı yaptılar. Çünkü bu kadar şey rastlantı olamaz artık. Kabul etmiyorum. Kerimcan Durmaz'ın şarkısına değinmeyeceğim bile. Çünkü değinecek hiçbir şey yok. Kadın bedeninin rastlantısal kullanımı, homofobik arkadaşların çıldıracakları bir kliple, neredeyse dünya üzerindeki tüm markaların sayımı ve para, zenginlik, pastalar falan filan. Artık bunların prim yapmasını istemiyorum ama trend listesinde ilk sırada Kerimcan Durmaz'ı görmek yeni neslin gümbür gümbür geldiğine işaret ediyor. Her neyse arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Ne Kerimcan Durmaz ne de Elanur ile yollarımın hiçbir zaman birleşmeyeceğini bildiğimden onlara kendi yollarında başarılar dilemek istemiyorum ama ben ne kadar dilemezsem dilemeyeyim, onlar yine bir şekilde bu güruha bir şeyler satmayı ve izletmeyi biliyor. Çünkü toplumun tek istediği şey dalga geçilecek bir olayın arkasına saklanarak ego tatmini ve eğlenmek. Ben Canliox. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.